Bir önceki hafta üç virgül üç milyondu. Bu hafta beklentiler üç buçuk milyondu. Reuters haber ajansının yaptığı ankete göre bu rakamın beş buçuk milyon olması bekleniyordu. Yalnız daha da fazla e, kişinin işsizlik maaş başvurusuna e, başvurduğunu görüyoruz. Tabii ki e, demin e, Çiğdem'in de bahsettiği gibi Amerika'da işsizlik e, giderek artıyor. Koronavirüsü yüzünden alınan önlemler yüzünden ekonomik aktiviteler durmuş durumda. Birçok kişinin evde kalması isteniyor zorunlu olmadıkça ve yavaş yavaş her e, küçük işletmenin kapandığını görüyoruz. Ama daha da büyüyecek bu işsizlik e, maaş başvuruları, öyle görünüyor. Nisan sonuna kadar yirmi milyon Amerikalının işsiz kalması bekleniyor. Amerika'nın iki bin sekizde girdiği krizde on üç buçuk milyon, e, pardon sekiz virgül yedi milyon kişi işsiz kalmıştı. Ancak bu kriz bu resesyondan çok daha farklı bir etkisi var. Çünkü her sektörü etkiliyor diyebiliriz. Sadece belirli sektörleri değil. Amerika'nın hala dedik yüzde sekseninden fazlası evlerinde kalıyorlar. New York'ta da önlemler arttırılmaya, daha fazla arttırılmaya başlandı. Dün itibariyle Vali Cuomo oyun parklarını, çocukların oyun alanlarının kapatılması kararını verdi. Daha önce de size söyledim, evlerinizde kalın, e, sosyal mesafeyi koruyun dedim ama bunu uygulamıyorsunuz. Basket oynuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Bu durumda benim e, bunları yasaklamam gerekiyor şeklinde konuştu Vali Cuomo ve bu, bu artık New York'ta evet parklar açık ama çocuk oyunca, çocuk oyun alanları, basketbol sahaları kapatılacak. Bunun dışında e, biliyorsunuz Central Park'ta bir hastane kurulmuştu geçici olarak. E, bu hastaneye e, koronavirüs vakalarını kabul etmeye başladı. Ayrıca belediye başkanının son verdiği bilgilere göre bu Amerika'nın dört bir yanından gelen e, sağlık personeli, gönüllü olarak New York hastanelerinde çalışmaya gelen personel New York'ta hastanelere ulaştı. Ayrıca yaklaşık e, yine be-, belediye başkanının söylediği bir şey, New Yorkluların yardımseverliğini övüyor belediye başkanı. İnsanlar evlerinden maskeler, e, sağlık personellerine yemek gibi e, bağışlarda bulunarak bu sektörü biraz en azından hem sağlık maddeleri açısından, sağlık e, güvenlik e, önlemleri almaları açısından hem de onların moralini yüksek tutmak için New Yorkluların uğraştığını söylüyorlar. Ancak rakamlar yükselmeye devam ediyor. Belediye başkanı biraz önce iki bin üç yüz yetmiş dokuz kişinin New York'ta e, eyalet genelinde hayatını kaybettiğini söyledi. Dün de yine söylemişti, hala tepe noktasına gelmedik New York'ta, tepe noktasına yaklaşıyoruz ama tepe noktasının bir an evvel e, yükseldikten sonra azalması için evde kalmak şart. Bu mesajı sık sık veriyor e, vali. Ancak hala New York'ta bazı bölgelerde insanların özellikle parklarda toplandığını görüyoruz. Bunun dışında diğer önemli bir noktayı da e, kira konusu. Demin e, Los Angeles'tan ne güzel haberler geldi. Bu konuyla ilgili olarak New York eyaletinde net bir e, karar söz konusu değil.
Her ne kadar vali önümüzdeki doksan gün, yani üç ay boyunca kirasını vermeyenlerin evlerinden atılma riski olmadığını söylese de üç ay boyunca kirasını ödemedi, ödemeseler bile daha sonra bu kira ödenecek mi? Kira affı çıkacak mı? İşsiz insanlara verilen işsizlik maaşları New York gibi bir şehirdeki kiraları ödemek için kesinlikle yeterli değil ve beş milyon New Yorklu kirada yaşıyor. Eğer bu kişilere kira affı sağlanmazsa New York'ta e, durum çok daha zorlaşacak gibi görünüyor. Onun dışında yine e, bir kötü haberimiz daha var. Tabii ki de sağlık personeli kadar New York'ta yardıma giden itfaiyeciler, polis teşkilatı N Y P D'den de koronavirüsü vakaları açıklanmaya başlandı. Kısaca New York'ta e, özellikle hayatlarını bizler için e, tehlikeye atan kişilerin koronavirüsüne e, yakalanma hızlarının arttığını görüyoruz. Bakalım bugün devam eden basın toplantısında Vali Cuomo başka bir açıklama yapacak mı? Bu bilgileri size e, V O A, Amerika'nın Sesi blogundan e, yer vereceğiz. Şimdilik elimdeki bilgiler bu kadar.